Gökyüzünde Ay ve Güneş arasındaki uzaklık doksan dereceye ulaştığında ilk dördün evresi başlar. Bu evre yüz otuz beş dereceye kadar devam eder. Yeni ayda başlanılan girişimler ilk dördün evresinde ilk sonuçlarını vermeye başlar. Elde ettiğimiz sonuçlar ve karşılaştığımız tepkilere göre bazı kararlar verebilir veya yön değişiklikleri yaşayabiliriz. Burası aslında dış dünyada yoğun mücadele, çekişme olan bir evredir. Bazı engellerle karşılaşmamız da mümkündür. Aynı zamanda hızlı ilerlemek isteyen dinamik enerjiler de vardır. İlk dördün evresinde doğan kişiler de daha mücadeleci ve kavgacı olabilirler. Amaçlarını gerçekleştirmek ve hedeflerine ulaşma konusunda yaşamlarında krizlerle yüzleşmeye daha hazırdırlar. Karşılarına çıkan engelleri aldırmadan yollarına devam edebilirler. Kendi değerleri ve inanç sistemleri konusunda da ısrarcı olabilirler. Olayları daha geniş bir pencereden değerlendirip objektif olmak, başka insanların beklentilerine ve düşüncelerine de saygılı olmaları gerekir. İlk dördün evresinde doğan kişilerde ay ve güneş yani eril ve dişi enerji arasında bir mücadele olduğu için bu kişilerin hayatında ebeveynler arasında bazen anlaşmazlıklar ya da karşı cinsle ilişkilerde yaşanabilecek güç savaşları ve mücadeleler de söz konusu olabilir.
İkizler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz